Birinci Dünya Savaşı bizim açımızdan 4 yıl sürdükten sonra Osmanlı İmparatorluğu 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkesi'ni imzalayarak resmen teslim bayrağını çekti. Mondros Ateşkesi'nden 2 hafta sonra 13 Kasım 1918'de İtilaf donanmaları İstanbul kıyılarına geldi ve İstanbul'un fiili işgali bu şekilde başlamış oldu. Birleşik İşgal Orduları İstanbul'un tüm stratejik ve önemli merkezlerini askeri açıdan işgal etmiş, yalnızca resmi idareye dokunmamıştı. İstanbul'daki otoritenin işgal kuvvetleri tarafından tesis edilmesinden hemen sonra artık İstanbul sokaklarında acımasızca bir insan avı başladı. Sivil veya askeri bürokrat fark etmeksizin Osmanlı Cemiyeti'nin hürriyet taraftarı olan birçok ismi başta İngilizler olmak üzere işgal kuvvetlerinin istihbarat mensupları tarafından tutuklanıyor, sorgulanıyor, işkenceye tabi tutuluyor ve en sonunda da sürgün ediliyordu. İşte bu sürgün edilen isimlerden birisi Türk milliyetçiliğinin büyük mütefekkiri olan Ziya Gökalp'ti. Ziya Gökalp 30 Ocak 1919'da İstanbul Üniversitesi'ndeki odasında tutuklanarak önce İstanbul'da sorgulandı, hapsedildi, ilerleyen süreçte de Malta'ya sürgün edildi. Bugün size anlatacağım hikayenin baş kahramanlarından birisi Ziya Gökalp. Gelelim ikinci kahramana. İşgal günlerinde Osmanlı Cemiyeti'nin özellikle İstanbul merkezli olan cemiyetin birçok önde gelen ismi maalesef hürriyet taraftarı değildi. Genel olarak manda ve himaye taraftarı olanlar, özellikle de İngilizler ve Amerikan mandası altında yaşamak isteyen cemiyetin birçok mensubu vardı. İşte hikayemizin diğer kahramanlarından olan Ali Kemal ise İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin önde gelen isimlerinden olup Osmanlı Devleti'nin bir dönem Dahiliye Nazırlığı yapmış meşhur bir gazetecidir. Şimdi gelelim hikayeye. Ziya Gökalp Malta'da sürgünken Ali Kemal'in bir Fransız gazetesinde kendisi için yazdığı bir yazıyı görür. Ali Kemal yazıya Ziya Kürttür diye bir başlık atmış ve yazının içerisinde de şu ifadelere yer vermiştir. Ziya aslında köken olarak Kürttür. Kürt olmasına rağmen Türk milliyetçiliği yaparak kendi ırkına alenen ihanet etmektedir. O günlerde Malta'da sürgünde olan Ziya Gökalp ilerleyen süreçte Ali Kemal'e ithafen bir şiir yazar. Şiirin adı Ali Kemal'edir. Şimdi size o şiiri okumak istiyorum. Ben Türk'üm diyorsun, sen Türk değilsin ve İslam'ım diyorsun, değilsin İslam. Ben ne ırkım için senden vesika, ne de dinim için istedim ilam.
Türklüğe çalıştım sırf zevkim için. Ummadım bu işten asla mükafat. Bu yüzden bin bir türlü felaket çektim. Hiçbir an esefle demedim heyhat. Hatta ben olsaydım Kürt, Arap, Çerkes, ilk gayem olurdu Türk milliyeti. Çünkü Türk kuvvetli olursa mutlak kurtarır her İslam olan milleti. Türk olsam olmasam ben Türk dostuyum. Türk olsan olmasan sen Türk düşmanı. Çünkü benim gayem Türk'ü yaşatmak, seninki öldürmek her yaşatanı. Türklük hem mefkurem hem de kanımdır. Sırtımdan alınmaz çünkü kürk değil. Türklük hadimine Türk değil diyen, soyca Türk olsa da piçtir, Türk değil. Ziya Gökalp'in bu meşhur dizelerini birçok kimsenin duyduğuna adım gibi eminim. O halde artık hikayenin final bölümüne gelelim. Ali Kemal, İttihat ve Terakki'nin politikalarına da, Cumhuriyet'in kurucu kadrosunun isimlerine de alenen saldıran bir simadır kendisi. Aslında büyük ve meşhur bir gazetecidir. İstiklal Savaşı sona ermiş, Büyük Taarruz zafere ulaşmış, Yunan Anadolu'dan atılmış, artık barış görüşmeleri başlamıştı. Tarih 4 Kasım 1922. 4 Kasım 1922'de Teşkilat-ı Mahsusa mensubu birkaç kişi Ali Kemal'in her zaman gittiği berbere gittiğini görmüş, onu orada esir almış ve İstiklal Mahkemesi'ne yargılanmak üzere Ankara'ya göndermiştir. Ali Kemal yoldayken İzmit Bölge Komutanı olan Sakallı Nurettin Paşa'nın huzuruna çıkartılır. Nurettin Paşa gazeteci Ali Kemal'e çok ağır ithamlarda, çok sert sözlerde bulunur, onu aşağılar, tabiri caizse sigaya çeker. Hızını alamayan Sakallı Nurettin Paşa askerlere halkın meydanda toplanmasını emreder. Askerler İzmit halkını bir meydanda toplar. Nurettin Paşa Ali Kemal'le görüştükten sonra onu huzurundan def eder ve halkın önüne linç edilmesi için atar. Kafatası çekiçlerle, kaldırım taşlarıyla ezilir, ayağından iplerle bağlanarak sokaklarda gezdirilir Ali Kemal. İşte Türk milletinin hürriyet ikbaline muhalif olan Ali Kemal'in sonu böyle bir fecaatle olmuştur. Falih Rıfkı ve Mustafa Kemal'e yakın birçok kaynak Mustafa Kemal'in bu olaydan nefret ettiğini belirtir. Çünkü Mustafa Kemal'in maksadı ne olursa olsun Ankara'ya getirilip Ankara'da yargılanması ve yargılandıktan sonra infaz edilmesidir. Yani infaz Ali Kemal için kaçılmaz bir sondur. Birbirimizi kandırmayalım. Ancak henüz muhakeme edilmeden infaz edilmesini barbarca bir hareket olarak bizzat Mustafa Kemal tanımlamıştır. İşte hem Türk edebiyatına hem Türk tarihine dair çok güzel bir anekdot bu videonun konusuydu. Diğer içeriklerimi kaçırmamak için beni takip etmeyi hem Instagram'dan hem YouTube'dan ihmal etmeyin. Ayrıca görüşlerinizi de yorumlar bölümünde sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.